Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza Rüzgar Gülleri ile birlikte mutlu mutlu hoş geldiniz. Bakalım Tom'ların evinde neler oluyor arkadaşlar. Herkes işini gücünü bitirmiş, sohbet ediyorlar. Sohbet ederken de birbirlerine amma komiklikler yapıyorlar. Bakar mısınız? Peki Becca nerede? İşte onlar da burada sohbet ediyorlar. Becca sanırım az önce bostanlıktaydı. Çünkü kafasına bir tane huni geçirmiş. Aa, ben az önce Angela ile sohbet etmiyor muydu? Ama şimdi Tom'la sohbet ediyor. Allah Allah, çok önemli bir şey konuşuyorlar herhalde. Merak ettim. Tom, ne konuşuyorsunuz öyle benle koyu koyu?
Kral Şakir zor durumdaymış.
Nasıl yani?
Bize ihtiyacı varmış.
E ne olmuş peki, anlatsana.
Ay kapı çalıyor, acil açmam lazım.
Aa, gerçekten de Kral Şakir gelmiş. Ve gerçekten de zor durumda. Kral Şakir, o yüzünün, o renginin hali de nedir öyle? Ne olmuş sana? Maalesef bizi duymuyor arkadaşlar. Sadece Tom'la konuşuyor. Neyse, Tom içeri girer girmez hemen sorarız. Merakımızı öyle gideririz artık. İşte Tom gelmiş. Meraklı meraklı bir yerlere bakınıyor. Tom, çabuk söyle, Kral Şakir sana ne anlattı?
Necati ile bir yerlere gitmişler. Ama sonra her zamanki gibi bir sürü macera yaşamışlar. Anladığım kadarıyla başlarından aşağı bir şey dökülmüş. Ve bu hale gelmiş.
Ee, ne olacak peki şimdi?
Bizden yardım istiyor işte. Şimdi benle görüşeceğim. Bakalım neler yapabiliriz. Çok gürültü geldi. Ne oldu böyle acaba?
Aa, o da ne öyle? Gökten taş yağıyor. Hay Allah, Kral Şakir de düştü. Ama bir dakika ya. O kadar olay olmasına rağmen Kral Şakir'e hiçbir şey olmuyor. Tom, Tom da beni arıyor herhalde. Heh, bulmuş. Demek ki şimdi olan biteni anlatıyor. Ay çok merak ettim. Kral Şakir şimdi ne yapıyor acaba? İnanmıyorum. Şimdi de yerde bir şeyler oluyor. Hani derler ya, yer yarıldı, yerin dibine girdi diye. Ama Kral Şakir'e yine hiçbir şey olmadı. Öyle dümdüz duruyor. Allah Allah, bu olaylar çok ilginç değil mi? Ben olanları duydun mu?
Yani Tom biraz anlattı ama hiçbir anlam veremedim.
Sen şimdi bir de benden dinle.
Daha ne olabilir ki?
Az önce Kral Şakir bahçedeydi ve gökten bir sürü taşlar yağdı. Yalnız şu var ki Kral Şakir'e hiçbir şey olmadı.
Çok acayip değil mi?
Dahası da var. Sonra da yer yarıldı. Ama Kral Şakir'e yine hiçbir şey olmadı.
Bir dakika ya, bu kadarı çok fazla ama. Aa, kapı çalıyor yine.
Tamam tamam, sen git bak hadi. Hadi biz de kapının önüne çıkalım. Aa, bu sefer de Remzi gelmiş.
E Remzi de aynı renkte. Ben anlaşılan senin bir an önce laboratuvara gidip iksirleri hazırlaman gerekiyor. İşte işte anlaşılan ben iksirleri hazırlamış. Ve Kral Şakir ilk yardım odasında. E hadi bakalım Kral Şakir. İnşallah hazırlanan ilaçlar sana iyi gelir. Zannedersen bunu içmen gerekiyor. Ben başardın. İşte Kral Şakir normale döndü. Ama bir dakika ya. Remzi'nin de bundan faydalanması gerekiyor. Remzi, hadi sen de ilk yardım odasına. Şimdi aynı dozda Remzi'ye de o iksirden veriyoruz. İşte budur. Remzi de normale döndü. Evet evet bence de bir şekerli bir sade artık size müsaade. Kadriye eminim çok merak etmiştir. E Necati'ye de bizden selam söylersiniz artık. Hoşça kalın. Bu arada bakalım Tomlar neler yapıyor. İşte Z'ler havada uçuştuğuna göre. Evet, bu kadar maceralı bir gün tabii ki hepsini yormuş arkadaşlar. Hepsi derin derin uyuyor. Ay pardon Becca, tamam çok gürültü yaptım galiba. Bir dakika ya, ben Kral Şakir'leri çok özlemiştim. Biraz onları seyretmek istiyorum. İşte normal hayatlarına geri dönmüşler arkadaşlar.
Ama zaten bu geceyle alakalı. Geceyle alakalı ne söyleyebilirsin ki?
Gerçi ne kadarı normal, ne kadarı maceralı artık orası sizlere kalmış.
Biliyor musun Remzi, biz yattıktan sonra aşağıdan bir sürü gürültüler geliyor. E ne var Kadriye? Kaç kişi yaşıyoruz bu evde? Kalkıp birisi birisi su içiyordur. Öyle mi diyorsun Remzi? E herhalde Kadriye. Hatta ben gençken bazen gece kalkıp da yumurta kırardım kendime. Remzi ya, ben diyorum ki acaba şu bizim salona kamera mı taktırsak? Ne? Kamera mı? Kadriye çıldırdın mı sen? Evin içinde kameranın ne işi var? Biz normal sıradan bir aslan ailesiyiz. Ama Remzi ya, ben gene de korkuyorum vallahi bak. Hadi yat artık. Üf tamam ya, sen yat uyu. Ben nöbet tutacağım. He Remzi, yorganı da ağzına kadar çek de üşüme bari. Benim daha bir ton işim var. Sen mışıl mışıl uyumana devam et. Allah Allah. Yatsan suç, kalksan suç. Gece tabii. Ne yapacağız başka? Ayakta mı uyuyalım yani? Hor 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 hor. İçeri girmeme gerek yok. Tam burada nöbet tutsam bence yeterli. Bakalım kimler gelecek, kimler gidecek. Ee, gürültüler geliyor ama hiç kimse gelmiyor. Yok yok, ben yarın buraya bir tane kamera taktıracağım. Nöbet tutmayla falan da baş olmuyor anlaşıldı. Sen yarın görürsün gece kurdu. Benim tabletim neredeydi bakayım? Burada gözükmüyor. Acaba çekmecelerde midir? Tamam tamam buldum. Evet, araştırmalarımıza başlayalım bakalım. Ev içi kamera sistemleri. Uf çok pahalıymış ya, bu ne? Filtrele, sırala. Bana sadece bir tane lazım. Hayır, kapı oyunu için istemiyorum. Bir aylık kayıt sistemi, üç aylık kayıt sistemi, her gün yenilenen kayıt sistemi. Ay üf, bunların ne çok çeşitleri varmış ya. Heh, Bizim bütçeye göre bir tane buldum. Yarın hemen bir tane alıp taktıracağım. Hayır, istemiyorum. Aa, o ne ayol? Adam rüyasında bile beni dinliyor. Taktıracağım işte Remzi. Bana karşı gelme. Allah Allah. Abla, tam olarak nereyi düşünüyorsun? Kardeş bak, şu sağ köşeyle sol köşeye birer tane kamera istiyorum. Peki ne kadar sürer montaj yapmanız? Bir saate biter abla ya. Abla, sıcak bir çayın var mı? Kardeşim işe bir başlayın. Arada mola vermek için çay demlerim, merak etmeyin. Kadriye, ne oluyor burada böyle? Bu adamlar kim? Dün akşam konuşmuştuk ya Remzi. Kamera taktıracaktık hani. Sipariş verdim, montaja geldiler. Kadriye, ne kamerası ne montajı. Ne çabuk sipariş verdin ya. Daha sabah yeni uyandık. E biliyorsun Remzi, işler güçler sabahtan oluyor zaten. Hadi lafa tutma da uzmanlar bir an önce işlerini yapsınlar. Tamam kardeş, buyurun buyurun. Teşekkür ederim abi. Abla ilk önce sağ köşeninkisini takıyoruz. Hadi gelsene oğlum. Geldim abi. Kadriye ne çabuk karar verdin ya. Gece hiç uyumadın mı sen? Nereden bildin Remzi? Pardon da bu kamera, servis, montaj kaç yüz bin milyon baloncuk? Bak bayılmak için pozisyon aldım ha. Ben yaptırıyorum, merak etme. Nereden buldun da yaptırıyorsun? Kumbaramdan. Senin kumbaran mı vardı Kadriye? E evet. Tüm alışverişlerden elime kalan bozuk paraları atıyordum içine. Birikmiş birikmiş kocaman olmuş. İşte ben de bunun için kullanıyorum.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.